Bir zamanlar, uzak diyarlarda, Orman Krallığı'nın derinliklerinde, perilerin gizemli dünyası yaşardı. Bu periler, doğanın gücünü koruyan, insanlara yardım eden ve ormanın dengesini sağlayan varlıklardı. Ancak, bu masum varlıkların hayatı, bir zamanlar bir insanın cesaretiyle değişti. Genç bir çocuk olan Derek, ormanın kenarında sakin bir köyde yaşıyordu. Her gün, ormanın derinliklerine doğru keşif yapmaya meraklıydı. Bir gün, kaybolmuş bir kuzu bulma arayışında, ormanın gizemli içine doğru ilerledi. Derinlerde gizemli bir perinin yaşadığına dair rivayetler duymuştu. Derek, sonunda perilerin gizemli diyarına ulaştı. Renkli kanatları ve parıldayan gözleriyle karşıladılar onu. Perilerin lideri, yaşlı ve bilge bir kadındı. Derek'e ormanın dengesinin bozulduğunu, insanların doğaya verdiği zararın arttığını anlattılar. Derek, insanların ormanı korumak için bir çözüm bulması gerektiğini anladı. Köyüne döndüğünde insanları doğanın önemine ve perilerin varlığına inanmaya ikna etmeye çalıştı. Başlangıçta kimse ona inanmadı. Ancak Derek'in kararlılığı ve inancı insanları bir araya getirdi. Birlikte ormanın korunması için çalışmaya başladılar. Ağaç diktiler, doğaya zarar veren etkinlikleri durdurdular ve perilerin yaşadığı alanları korudular. İnsanlar, doğanın gücünü ve perilerin önemini tekrar keşfettiler. Periler, insanların çabalarını gördükçe mutlu oldular. Derek, perilerin varlığını insanlar arasında yeniden canlandırmıştı. Artık insanlar, doğayı korumanın ve perilerin gizemli dünyasını saygıyla muhafaza etmenin önemini anlamışlardı. Ve o günden sonra, Derek ve periler arasında derin bir bağ kuruldu. Onların birlikte yaptıkları çalışmalar, Orman Krallığı'nı daha güzel bir yer haline getirdi.